Evet, Trakya'dayız. Saray ilçesinin Sofular köyündeyiz. Tiny House teslimimiz için özel bir çekim yapmak istedim. Çünkü arkamda görmüş olduğunuz Hygge modelinin bu ikinci versiyonu bir ve de şu ana kadar Hibrit House'un ürettiği elli dokuzuncu Tiny House. Kısaca modelden bahsedeceğim. Bu altı metrelik loft katlı modelimiz. İçerisinde iki yetişkin, iki çocuk çok rahat bir şekilde yaşamlarını idame ettirebiliyorlar. Bu modelimizin diğer modellerden farkı bunda entegre e, güneş panelleri var ve e, elektrik ihtiyacını tamamen kendi güneş enerjisinden sağlıyor. Karbon e, salınımı sıfır bir. Şimdi sizleri Mine Hanım'la tanıştıracağım. Bugün burada olmamızın sebebinin e, baş mimarı kendisi.
Merhaba.
Mine Hanım, e, nasıl, memnun musunuz şu ana kadar olan gidişattan?
Memnunuz gidişattan. Ee, ürünümüzü bugün teslim aldık.
Evet.
Mutluyuz. Burası ile ilgili bazı planlarımız var. İşte bunları gerçekleştirmemizde Tiny House'un da bize katkısı olacağını düşünüyoruz. Ee, bu bölgede de aslında çok fazla e, bu tarz bir ürün yok. E, bu anlamda da farkındalık artacak en azından e, çok fazla motorlu taşıttansa bu tarz taşıtların olması hem yaptığımız organik tarıma e, Olur, hem görsel anlamda da e, bizi de tatmin eden bir ürün.
Ne mutlu bize, böyle bir şeye bizim de bir katkımız oldu. Ee, buradaki planınız ne tam olarak?
Teşekkür ederiz. Şimdi buradaki planımız aslında bizim e, bir kırk dönümlük bir arazimiz var. Biz orada organik tarım yapıyoruz. Sertifikasyonlu bir organik tarım. E, oradaki ürünlerimizi e, tanıtmak amacıyla da burada küçük bir bahçe planladık.
Hı hı.
E, ürünlerimizi merak eden insanlar, e, organik tarımı merak edenler, bununla ilgili bilgi almak isteyenler, organik, evet, sertifikalı organik ürünler tamamı.
Evet. Buradaki her şey tamamen organik tarım değil mi? Evet.
Buradan elde ettiğimiz e, ürünler de organik. İşte lavanta yağımız, hidrosolümüz gibi ürünler de organik sertifikalı.
Evet. Burada bir lavanta görüyorum. Bir de ortada sarı bir altın otu.
Evet, onlar da altın otumuz. E, onları da deneme amaçlı ektik. Evet, bu bölgeye uyum sağlar mı diye denedik ve gayet başarılı onlar da.
Bu konuda öncüsünüz yani.
Burada da evet aynı şekilde onlarda da bir öncülüğümüz söz konusu oldu.
Evet. Ne güzel, ne mutlu. Trakya'ya değer katıyoruz hep birlikte.
Hep birlikte memleket bizim memleketimiz.
Aynen öyle. Proje.
Umuyorum, umuyorum.
Bülent Bey, siz ne diyorsunuz bu konu hakkında? Mine Hanım'a her konuda destek veriyorsunuz gördüğüm kadarıyla.
Evet. E, eşim hayat arkadaşım tabii ki destek vereceğim.
Ne mutlu gerçekten.
İşte bir hayalimiz vardı. Onu gerçekleştirmeye çalışıyoruz. E, bu arada size de teşekkür ederiz. En azından aracı oldunuz bize.
Biz teşekkür ederiz gerçekten. Bizim için de çok keyifli bir projeydi. Haksel Bey, sizden de birkaç kelime alalım. Şimdi Haksel Bey'i tanıtayım. Haksel Bey de bizim Tiny House'larımızın bütün hesaplamalarını yapan, bütün işte e, ne kadar nereye ne gidecek, buraya bunu koyarsak nasıl olur, işte hava kanalları nereden geçerse daha kullanışlı olur gibi işin beyin takımı kendisi. Tek kişilik de, dev ordu diyoruz kendisine. E, eserin hakkında ne düşünüyorsun Haksel Bey?
E, altı metre dört katlı modelimiz. Genelde benim en sevdiğim modelim budur. Çünkü hani tam bana hitap eden bir şey. Ee, işte küçük çekirdek aileler için olan bir modelimiz bu aslında daha çok. Ee, bunu de, senin de söylediğin gibi e, ailesiyle birlikte çocuklar çok rahat bir şekilde kalabiliyor.
E, Mine Hanım ve Bülent Bey bunu aynı zamanda bir irtibat ofisi, bir e, işte misafirlerini ağırlayacakları bir yer olarak kullanacaklar.
Aynı zamanda şu pencereyi de mesela normalde bizim dışa açılımdır standardımız.
<laughs>
Ama Mine Hanım için mesela ilk defa sürme yaptık burada.
Bazı projeler asla değişmez gibi bir kural yok. Tamamen müşterinin ihtiyacına göre, isteğine göre e, esnek bir şekilde bunları yapabiliyorsun. E, Hibrit House'tan e, Tiny House yaptıran, alan, kullanan kişiler gerçekten çok şanslı. E, bundan sonra bir Tiny House testi daha yapacağız ama şimdi önümüz bayram. Bayramdan sonra yapacağız bunu. Tekrardan bir video çekeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi izlemeye devam edin. Hibrit House her zaman en iyisini yapmaya devam edecek.